Öğrenmiş adını, her şeyini öğrenmiş. Abimin karısıyla iletişim kurmuştum. Tuğba dedi, Yunus senin orada olduğunu biliyor ve Perşembe günü hastaneye gideceğini biliyor dedi. Nasıl yani dedim. Diyabetim vardı çünkü hastaneye gitmem gerekiyordu ilaç alabilmek için. Oradan çıktım. İzmir'e amcamın yanına gittim. 5 gün orada kalmıştım. 12 gün İzmir'de amcamın yanında kaldım. Abimi alıp geldi. İki gözü iki çeşme ağlıyor. İşte öfkeleniyorum, öfkemi kontrol edemiyorum. Söz veriyorum tedavi olacağım dedi. Sen de gel dedi. Ben dedim ben her zaman hazırım. Sen yeter ki tedavi kabul et. Aile büyüğümüz olarak amcam, kızım dedi bu adam çocuk gibi dedi. Bir anda öfkeleniyor dedi. Öfkelendiğinde de sana zarar veriyor dedi. Ne yaptığını bilmiyor. Ama bak dedi bana söz verdi dedi. Doktora gidecek dedi. Tamam amcam dedim, hani sen böyle diyorsan dedim. Yapacak bir şey yok dedim. Geri döndüm. 2 gün, 3 gün, 5 gün. Yunus randevu aldın mı? Hani doktora gideceğiz biz, psikoloğa gideceğiz biz. Ya biz bazı şeyleri seninle konuşarak da halledebiliriz. Biz seninle konuşarak da çözebiliriz. Biz iletişim kurduğumuzda aslında kavga etmiyoruz. Evet 11 senenin 11 senesini hep kavga gürültüyle mi yaşadık? Hayır yaşamadık. Hep o şekilde yaşasaydık zaten 11 sene devam etmezdi. 3 tane de çocuk olmazdı. 2014'teki olay kamu olayı oldu. Çünkü bana eve gelip şiddet uyguladı. Ben evden çıkıp taksiye bindim kolluk kuvvetlerine haber vermeye giderken. Araçla arkamdan gelip taksinin önüne geçip durdurdu. Taksiciye bıçak çekti. Kontağını aldı. Sana selektör yakıyorum, dur diyorum, neden durmuyorsun diye. Tam da bir otobüs durağının önünde durmuştu, minibüs durağının önünde. Ben taksinin arkasından inip önünden geçerken elinde bıçakla beni böyle kavradı. Bıçak bu şekilde elindeydi, beni kavradı. Ben duraktakilere seslendim. Allah rızası için yardım edin dedim. Hani anneniz, babanız, bacınız yok mu sizin dedim. Öldürecek beni dedim. Bin arabaya konuşacağım seninle. Bin arabaya seninle konuşacağım diyor. Başka bir şey demiyor. O ara bıçağı elinden arabasına bıraktı. O bir anlık boşlukta ben onun kolundan kurtulup durağa sığındım. Duraktakiler polise ihbarda bulunmuşlar. Polis geldi. Arabasında pompalı tüfeği var. Ruhsatlı. Av yapıyor, ava gidiyor. Bıçağı buldular. Yani ihbarların üzerine söylenen her şey kendisinde mevcut. Oradan karakola gittim. Karakoldan hastaneye gittim. Çünkü evde beni darp etmişti. Oradan ben kadın sığınma evine gittim. İzmir macerası. Geri döndüm. Barıştık. Davanı geri çek. Şikayetinden vazgeç.
Peki çok korkmuyor musunuz? Yani en son kare çünkü pompalı tüfek <coughs> görmüşsünüz arabada, bıçakla sizi rehin almış falan, taksicinin bıçak çekip kontağını almış falan.
Evet.
Yani nasıl bir ruh haliyle siz o sığınma evinden tekrar geri dönüyorsunuz bu arada onun yanına?
Sığınma evinde kaldığımı öğrendiği için kendimi orada güvende hissedemedim. Oraya gelebilme ihtimalini düşündüm. Çünkü şöyle, evet iyi bir insan, çocukların babası. Hiçbir zaman için arkasından kötü bir söz söylemedim, söylemem de. Çünkü benim çocuklarımın babası. Değişmeyecek tek gerçek bu. Ama kendisinin çok ciddi öfke problemi var. Ve bunu bana yansıtıyor. Çünkü onun yakınında, onun elinin altında ben varım.
Ve hala iyi bir insan diyorsunuz ve çocuklarımın babası diyorsunuz.
Çocuklarımın babası olduğu için iyi bir insan. Ben çünkü çocuklarımın babasını etiketleyemem. Her ne kadar o beni etiketlese de o benim 3 tane evladımın babası. Ben ona üzülüyorum. Hasta. O gözle bakıyorum. Cani, canavar, karısına bunu yapan bir erkeğe her şeyi söyleyebilirsiniz. Çok özür dilerim. Ramazan Bey biraz önce meleğin üstüne yürürken ben çok ürperdim. Çok korktum. Yunus'un benim üstüme yürüdüğü anlar gözümün önüne geldi. Ben kafama darbe almamak için yaptığım bu. Kalıcı bir hasar olabilir bende. Ben felç olabilirim.
Ve siz bu ihtimallerle yaşıyorsunuz yani yıllardır.
11 sene yaşadım Ece Hanım. 11 sene ben bu ihtimallerle yaşadım.
Ve bu olay 2019'un 7. ayında, 16 Temmuz 2019'da oluyor bu olay.
Evet. Evet. Evet.
Sonra
Sonra akşam eve gittim. Bu dayak değil. Bu bir şey değil. Orada bana dokundu. Onun deyimiyle söylüyorum.
ha bu dokunma, bu şu an izlediğimiz dokunma.
Evet, bu dokunma. Ben seni dövmedim ki. Ben sana vurmadım ki. Ben sana vurursam bir tarafının kırılması gerekiyor. Çünkü onun vurma anlayışı o. Bak.
Ve bu iyi bir insan ve çocuklarınızın babası.
Evet. Ne diyeyim? Siz söyleyin, ne diyebilirim? Ortada 3 tane evladım var. Benim eski kocam olacak ama çocuklarımın eski babası olmayacak ki.
Siz az önce çok önemli bir şey söylediniz. O kızlar annesiz kaldığı zaman o adamı büyüten annemi bakacak ona dediniz. Eşinizin annesi Zeynep Hanım değil mi Zeynep Hanım? O bir şeyler söylemek için bağlanmak istemiş. Merhabalar Zeynep Hanım. Zeynep Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Herhalde buna ne diyecek çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Yani çünkü eğer hakikaten böyle birisiyse bu, yani ben seviyorum, seni çok seviyorum, bu dokunmaktı, şu görüntü için dokunmaktı diyorsa
Evet. Evet, evet, dokunmak. Bir gün senin yanında, bir gün diyor senin yanında bir adam döveceğim.
hakikaten büyük bir tehlikeyle karşı karşıyasınız siz.
Adam dövmek nasılmış göreceksin.
Ha sonra peki siz şimdi bu ne ki dediniz? Buna dokunmak dedi, kendi deyimiyle dokunmak dedi.
Evet, bu Yunus Bey'in deyimi.
Sonra eve götürdüğünde daha beterini mi yaptı?
Daha beterini yaptı.
Bu 16 Temmuz 2019'da.
2016'da hapse girdi. O bıçaklı olaydan dolayı her ne kadar ben şikayetimi geri alsam da orada hatta baskı altında kalarak o hapse girdiğinde onun hapisten çıkabilmesi için, çünkü olayın üstünden 2 sene geçmiş, 14'te olayı yaşıyoruz. Kendisi 16'da hapse giriyor. Bu arada bir kızımız daha oldu bizim.
<coughs> Ailesi, kendisi sürekli telefonlarla beni buradan çıkart, beni buradan çıkart. Ben el yazımla, kendi el yazımla yazı yazdım. O dönem psikolojik sorunlarım vardı. Psikolojik.
Zeynep Hanım hattaymış. Merhabalar Zeynep Hanım.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Ben oradaki konuşan şahısın kayınvalidesiyim. Sesim oraya gitmiyor herhalde.
Geliyor, evet. Geliyor. Duyuyoruz sizi.
Oradaki şahısın kayınvalidesiyim ben.
Evet.
11 sene biz beraber yaşadık. 5 sene aynı evde oturduk. 5 seneden sonra evine ayırdı. Fakat konuştukları külliyen yalan. O yalancının önde gideni. Kendi yaptıklarını oğlum yapmış gibi gösteriyor. Ona inanmayın.
Burada ben mi dövmüşüm oğlunu?
Ben sizinle konuşmak istiyorum. A'dan Z'ye her şeyi anlatacağım.
Şimdi hanımefendi A'dan Z'ye anlatın. Çok güzeldi. Şu görüntüleri görebiliyor musunuz şu anda siz? Siz şu anda ekranı görebiliyor musunuz?
Hangi görüntüleri?
Televizyonun sesini kapatmak suretiyle bir televizyon ekrana bakın isterseniz.
Tamam, telefon.
Orada o görüntülerde kim kimi dövüyor? Pardon, kim kime dokunuyor? Çünkü oğlunuz demiş ki ben orada sadece dokundum sana.
Kim kime dokunuyor?
Bu dövmek değil de demiş.
Sürekli oğlumu kışkırtıyor. O anda o videoyu kesmiş o. Önce o parmak sallayıp sonra oğlum da bak dikkatli elin kapıdan nasıl oğluma vuruyor. Önce kendi kışkırtıyor.
Hanımefendi bir kere şunun tanımını yapalım. Yani şiddetin hiçbir gerekçesi yok. Yani böyle kışkırtmakmış, bilmem neymiş, küfürmüş ve küfür de etmeyelim tabii ama yani bir kadını dövmenin, bir kadına şiddet uygulamanın hiçbir gerekçesi olamaz.
Evet, şiddetin gerekçesi yok ama evet, evet.
Kadın kadına bir kere bu konuda anlaşalım. Çünkü bir kadın bir kadına, erkek evlat yetiştiren bir anne, bak benim oğlum dövüyor ama bir sor bakayım niye dövüyor dediği anda kadının kadına şiddeti başlıyor orada.
Şiddeti varsa doğruyu konuşsun o zaman. Doğruları anlaşsın. Bak biraz önce
Nerede yalan söylüyor? Şimdi bu görüntüde yalan söylemiyor. Çünkü bu görüntüde dayak yiyor.
ama kesilmiş, ön şeyleri kesilmiş.
Hatta buna da dokunmak demiş oğlunuz. Efendim?
Filmin tamamını yayınlamıyor. Önü kesilmiş. Montaj uygulamış orada. Nasıl uygulamış? Önce o oğluma parmak sallıyor, hakaret ediyor.
Ben size orijinal görüntüleri verdim.
Ben oğlumun yaptığına da karşıyım.
Peki
Ben oğlumun yaptığına da karşıyım ama Tuğba Hanım'dan evlendiği bir günden beri size diyor.
şimdi konuşalım. Şimdi konuşalım. Bunu söyleyin, canımı yiyin. Oğlumun yaptığına karşıyım deyin. Şimdi konuşalım. Nedir, ne konuda yalan söylüyor acaba Tuğba Hanım? Hangi konuda yalan söylüyor?
Hangi konuda yalan söylüyor? Mesela diyor ya buzdolabının önüne düştüm bana tokat attı. O tokatı oğluma o attı. İlk tokatı o attı.
Orada mıymış?
Çünkü beraber yaşıyorduk o anda biz onunla.
Orada mıymış?
Aynı evdeydik.
Evde miymiş?
Siz yani oradaydınız, mutfaktaydınız.
Önce kendi erkek gibi sövüyordu.
Efendim?
Kendisi erkek gibi de sövüyor.
Erkek gibi sövüyor diyor.
Evet, erkek gibi sövüyor. Bilmem ne yaparım diyor. Evet yapıyor.
Ve kendi siz orada o mutfakta mıydınız?
Ondan sonra bu iki
Yani gözünüzle gördünüz mü?
gördüm, kulağımla duydum biraz.
Köydeydi. Fatsa'daydı.
Kulağımla duydum.
Yunus Bey hattaymış. Merhabalar.
Çünkü kendisi dedi ya çocuklarımdan DNA istedi.
Yunus Bey hatta mı?
O evden gitti, çocuklarını aldı gitti. Oğlum onu aradı, çocuklar nasıl diye. Çocuklar senden değil dedi. Ben bunu dinledim.
Nasıl dinlediniz?
Ben bunu dinledim.
Nasıl dinlediniz?
Telefonda oğlum kaydalmış bana dinletti.
Çocuklar benden, çocuklar senden değil mi diyor Yunus Bey'e.
Evet. Yunus oğluma çocuklar senden değil çocukları sorma bana dedi. Ben bunu duydum. Çünkü kendi söylediklerini Yunus'un söylediğini söylüyor size. Tersini anlatıyor.
Böyle bir şey dediniz mi hakikaten?
Sizi ben çok az duyuyorum. Kulağımda az işitiyor. Biraz hızlı konuşun.
O çocuklar benden değil, DNA istiyorum dedi.
Yunus Bey telefon hattımızdaymış. Ne dedi?
O çocuklar benden değil Tuğba dedi.
Evet.
DNA testi istiyorum dedi. Ben de yaptırabilirsin dedim. Sonra ben İzmir'e çocuklarla ailemin yanına gittim ya.
Evet.
Çocuklar ne yapıyor dedi. Çocuklar senden değilmiş, niye soruyorsun ki dedim.
Ha, onu öyle. Yunus Bey merhabalar.
Alo.
Yunus Bey merhaba.
Merhaba.
Siz çocuklar benden <coughs> değil DNA testi istiyorum dediniz mi?
Ben bunu ne zaman söyledim? İlk İzmir'e gittiğimde, çocuklarımı götürdüğümde çocuklarımı merak ediyorum ne yapıyorlar diye sorduğumda dedi ki bana çocuklar senden değil zaten dedim. Niye merak ediyorsun ki dedi bana.
Tamam, çocuklar senden değil zaten.
Ne demek dedim yani çocuklar benden değil.
Bir dakika, hayır. Olay örgüsünü kronolojik olarak gidelim. O dediği şu, siz ona bu çocuklar benden, bu çocuklar benden değil demişsiniz.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben sizi çok az duyuyorum.
Ondan sonra DNA istiyorum demişsiniz. Tuğba Hanım'ın anlatımına göre.
Yalnız bunu ben istediğimde
Sonra o İzmir'e gittiğinde siz merak etmişsiniz çocukları. Senden değilmiş ya zaten, niye merak ediyorsun demiş.
hayır değil. İlk benim çocukların benden olmadığını bana söyleyen Tuğba Hanım'dır. Alo.
Nasıl söyledi? Ne zaman söyledi? Nasıl söyledi? Hangi şartlar altı?
İzmir'e ilk amcasının yanına kaçtığımda, İzmir'e gittiğimde ben Tuğba ile telefonda konuşuyordum.
Niye İzmir'e gitmişim?
Bana dedim ki ya çocuklar ne yapıyor dedim. Çocukları merak ediyorum dedim.
Peki niye İzmir'e gitti Tuğba Hanım? Niye amcasının yanına kaçtı?
Biz niye kaçtı? Bir iki seferki kaçmasından da şöyle bir problem vardı. Sosyal medya şifrelerini bana vermiyordu. Ben dedim ki Facebook şifreni verir misin? Hayır veririm, veremezsin. Eve geldim, tartıştık. Bilgisayarı kırdı. Sonrasında arbede çıktı ve kaçtı gitti.
Yani siz hiç şiddet uygulamadınız.
Hayır, uygulamadım.
Ve uyguladığım dediği şiddetlerin çoğunu da kendine zarar verip gidip doktordan rapor alıyor kendisi. Yani buna annem de şahit zaten.
Zaten senin tek şahitin annen. Sorun orada.
Hı hı. Sorun orada derken ben annemle birlikte oturuyorum zaten.
Evet, tek şahit annen olduğu için sorun orada.
Birlikte oturuyorum annemle.
Bak ben burada bütün Türkiye'nin önünde sesleniyorum. Benimle ilgili bir iddiası olan, herhangi bir şey olan lütfen arasın, yayına bağlansın. Ben 11 sene o semtte, o mahallede oturdum.
Bağlantı benim için de bir problem.
Beni tanıyan herkes tanıyor.
Hı hı.
Şimdi siz ekranı görebiliyor musunuz acaba Yunus Bey?
Çalıştığım yerde de bilen biliyor.
Şu anda ekranı görüyor musunuz?
Ekranı evet şimdi görüyorum.
Orada da kendi kendine şiddet uygulayıp sizden şikayetçi mi oldu? O bizim gördüğümüz oradaki kendi kendine uyguladığı şiddet mi?
Evet. Orada çok ağır bir tahrik var. Çok ağza alınmayacak laflar söyledi. Benim oraya gelmemde zaten o kapı dışarıdan açılmıyor. İçeriden açıyor. Şu an baktığınızda ben her dışarıya çıktığımda arkamdan ağza alınmayacaklar küfürler ediyordu bana.
Şu anda yani gördüğünüz şey,
Evet bakın bana kapıyı vuruyor ve açıyor. Yani orada aslında şiddeti gören benim. İlk şiddeti başlatan o. Bakın bana saldırıyor. Ben kendimi savunuyorum orada.
şu anda ben bir tek şiddet görüyorum, o da sizin Tuğba Hanım'a gösterdiğiniz şiddet. Ben başka bir şiddet görmüyorum Yunus Bey burada.
Evet, dur.
Bilmiyorum.
Yalnız orada ses kaydı da olmadığı için orada ettiği küfürler, anneme ettiği küfürler yani çok ağır bir tahrik, ağır bir küfür var.
Şimdi şiddeti savunmuyorsunuz herhalde değil mi burada? Yani şiddeti gerekçelendirmiyorsunuz herhalde burada.
Hayır hayır, şiddeti savunmuyorum. Bakın evet yaptığım yanlış. Ben zaten bunu söylüyorum.
Ya da bir yanlışı çok daha büyük bir yanlışla telafi etmiyoruz herhalde değil mi?
Hayır hayır hayır. Anlatamadım. Hayır anlatamıyorum. Evet yani sonuç itibariyle refleksle yaptığım bir hareket olabilir o. Ya da kızarak yaptığım bir hareket olabilir. Ama buradaki en büyük yanlış akşam eve gittik, dövdü tekrar vesaire vesaire. Böyle bir şey söz konusu bile değil.
Yunus Bey, o gün Balta Limanı Hastanesi'ne niye gittik? Ha?
Nasıl?
Parmağınıza niye sizin 8 tane dikiş atıldı? Bunu söyler misiniz?
Evet Tuğba Hanım benim parmağımı ısırdığı için gitti.
Neden? Neden ısırdım?
Çünkü evin içinde bağırıyordu, çağırıyordu, bağırma rezil olacağız diyordu.
Ha.
Ağzını kapatmak, evet ağzını kapatmak istedi ve benim parmağımı ısırdı.
Öyle miydi? Bu muydu? Ha. Siz bir insanın parmağını normal durup dururken, hocam size soruyorum, ısırdığınızda koparabilir misiniz? Bu şekilde tuttu burnumu, ağzımı ve beni domuz bağı yapıp yere yatırıp öyle bir tekmeliyor, öyle bir canım acıdı ki bu parmak ağzımda olduğu için
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır yalan söylüyor. Madem tekmelediysem niye kendisi gidip, neden kendisi gidip rapor almadı, darp raporu almadı?
ısırdım.
Kendisi şu anda diyor ki ölümle tehdit ediyorum vesaire. Varsa böyle bir şey bunları söyleyebilir. Ben daha bir ay öncesine kadar kendisi ameliyat oldu.
Zaten şikayetçi oldum dedi kadın.
İki gün hastaneye gittim. 5 gün evine gittim ve bende hala aşk mesajları duruyor.
Ne zaman, nasıl anlamadım.
Evet bir ay öncesinde Tuğba Hanım bir ameliyat oldu. Şu an televizyonda sizi tam şey yapamıyorum. Dışarıdan konuşacağım.
Bir ay öncesinde ameliyat oldu. Ben 2 gün hastaneye gittim Tuğba Hanım'ın yanına. Her şey normaldi. Yapışık ikizler gibiydik hastanede ve 5 günde evine gittim ben. Ve ben de hala 31 Ekim'e durulan aşk mesajları var. Canım, aşkım, kocam bir tane. Ben bu kadar...
Ben kocamı sevmiyorum demedim ki burada.
Ben eğer...
Zaten sürekli sizi sevdiğini söylüyor. Ben de onu anlamıyorum. Bu arada sizi sürekli sevdiğini söylüyor. Çocuklarımın babasıdır diyor. İyi insandır diyor. Ben de zaten o kısmında şaşırdım kaldım. Devam edeceğiz.
Evet.
Sizi de buraya bekleyelim. Burada konuşun, yüzleşin. Susmayın efendim.